Hepinize merhaba arkadaşlar, NameArda yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynayacağız. Evet. Ben de siz çok istemiştiniz Ice Scream oyna, Ice Scream oyna diye diye. Ben şu an Ice Scream çekiyorum arkadaşlar. Bir de bunun serisi var arkadaşlar. İkinci oyunu, üçüncü oyunu, dördüncü, beşinci, altı ve sekizinci oyunu var arkadaşlar. Bu arada devamı için sizden 5 like istiyorum. Eğer 5 like üstü gelirse arkadaşlar bunun videosunun devamını çekerim arkadaşlar. Serisi var bir de arkadaşlar. Ulan şimdi başlayalım. Boss var, normal var, hard ve extreme. Biz normal devam ediyoruz arkadaşlar. O yüzden play diyelim ve başlayalım. Başlıyoruz. Evet, başladık. Sesi çok fazla var. Şimdi diyor pencere aç bunu. Evet, pencere aç diyor. Bu arada arkadaşlar oyun amacı şu. Şimdi bu çocuk var ya, bu çocuk bizim arkadaşımız. Şimdi oradan dondurma almaya gidecek ve bu adamın ismi de Rod arkadaşlar.
Hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Adam ismi Rod arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yaptı çocuğu? Dondurdu çocuğu. Saklandık.
Get in here, you little bastard!
Çocuğu aldı. Arabanın içine koydu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bize ip falan lazım arkadaşlar. İp falan lazım. Evet, bulduk ipi. Şimdi arkadaşlar şuraya bağlıyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Yine. Ne diyor? Saklan diyor.
I'm going to kill some kids today.
Adam şarkı söylüyor.
I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Aha, haritayı düşürdü arkadaşlar.
<laughs>
Haritayı düşürdü. Şimdi çıkalım. Alalım. Aldık. Adam burada. Kaç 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 kaç. Adam geliyor. Umarım fake atmaz. Ha, koy. Nerede? Nerede? Burada. Ne gidiyoruz lan oğlum? Ölüyorduk lan. Nerede bu? Lan kaybettik. Lan oğlum. Adam sal artık ya. Ben saldı. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Biz bence bir stala gidelim arkadaşlar.
Evet, şimdi stada geldik. Tamam, geldik. Adam burada. Ben kaçtık. Görmedi adam bizi. Şunu alalım. Petrol. Benzin şeyi. Adam nerede? Nerede adam? Tamam, şöyle atalım. Başka bir şey daha mı vardı burada? Ay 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 lan, burada adam. Şöyle kaçalım. Kaçtık. Burada galiba başka bir şey yok galiba. Hemen şöyle. Nereye gidelim? Kafeye gidelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir de yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, geldik kafeye. Arkadaşlar abone olursa çok sevinirim. Evet, geldik. Tamamdır. Böyle açalım. Adam nerede? Adam içeride. Şöyle girelim. Adam gördü bizi. Şöyle fake atalım. Gel gel hadi gel gel. Gel buraya Rod. Geliyor. Tamamdır. Karıştıralım çöpleri. Tekte bulduk lan. Ama geldi adam. Gör beni. Oğlum nereye bakıyor lan adam? Adam gördü ama görmemiş gibi yaptı. Ha, gördü. Tamam, adam buraya gelsin. Gel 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 gel. Gel gel. Tamam. Lan. Heh. Tamamdır. Kapıyı da kapatalım arkadan. Gelmesin. Böyle. Geldi adam. Tamamdır. Kapıyı kapatalım. Kapattık. Burayı da kapattık. Kapattık. Şimdi fake atacağız. Gel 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 buraya gel gel. Tabii fake atalım. Geliyor mu, geliyor. Arkasına kapatalım. Kapat kapıyı, kapat. Lan yanlış yere geldim. Yanlış yere geldim.
Şöyle kapatalım kapıyı. Görmesin bizi. Şimdi burada bir şey arıyoruz. Ne arıyorduk lan? Ne arıyorduk lan burada? Unuttum ben. Emily. Nerede ya? Burada başka bir şey var mı? Aha. Oil. Ya. Emily. Arkadaşlar. Bunu ismi hatırlamam lazım. Emily'ymiş ismi. Emily. Oo, çok gerici lan. Saklan lan. Tamam, birazcık gelin. Adam belki buraya gelebilir. Nerede adam? Korkuyorum ha. Nerede adam? Lan kapatalım kapı. Lan. Gel gel. Şey gel gel. Tamamdır. Arkadan kapıyı kapatalım. Böyle de kapatalım. Tamamdır. Fake'imizi de attık. Kapıyı kapatalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Buraya gidelim. Parka gidiyor şimdi arkadaşlar. Buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar oil alalım. Evet ya. Tamamdır. Buraya açalım. Düzgünce gameplay atalım arkadaşlar. Ölmeyelim. Daha bunun hard var, extreme var. İşimiz zor ha. Tamam. Açtık burayı da. Şimdi buraya arkadaşlar şey getireceğiz. Benzin işte şişesi mi artık? Pardon, ne şişesi ya? Bidonu getireceğiz. Bu adam buradaki sesi duyuyor mu acaba? Şu açtık ya. Duyuyor mu acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Galiba duymuyor şeyi. Nerede? Lan buradaymış adam, buradaymış. Gelmiş. Bir dakika, şu coin'i alalım. Lazım bize. Atalım.
Rod'u vuralım mı Rod'u? Rod neresi Rod? Allah kafandan. <laughs> Headshot. Adam bayıldı. Lan. <laughs> Adam bayıldı. Headshot attık arkadaşlar. <laughs> Neyse. Biz şimdi bunu arabaya koyalım arkadaşlar. Şunu bir arabaya koyalım. Böyle koyalım. Şunu alalım. Böyle. Benzini doldurduktan sonra şeye gideceğiz. Neresi de otoparka gideceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle dolduralım. Hızlı hızlı hızlı. Tam doldu. Yani şöyle gidelim. Hızlı hızlı hadi. Adam galiba daha uyanmadı. Uyanmış da olabilir. Şöyle atalım. Adam uyandı mı acaba? Uyanmış. Tamam gel gel sen gel gel. Bunu da yapacağız. Adam geldi. Adam geldi. Biz şey yapalım. Tamam fake'imizi attık. Gel lan hadi gel gel. O nasıl çıkıyor bak bak. Bak bak. Ne yapıyor adam ya? Heh, adamı baga soktuk. Adam baga girdi lan. Ana adam baga girdi. Arkadaşlar adam baga girdi. Adamı bozdu arkadaşlar. Adamı bozduk arkadaşlar. <laughs> Adamı bozduk arkadaşlar. Şöyle indim aşağı yukarı çıktım ya arkadaşlar. O da aynı şey yaptı arkadaşlar. Adamın işini bozduk arkadaşlar. Adamı bozduk. Adam takıldı buraya. Ha düzeldi lan. Adam bir bırak ya.
Is anybody watching?
Görmesin bizi. Adam gördü ya. Gel gel ya. Adam doymadı mı bizi şey yapmaya ya. Bırak peşimizde arkadaş. Bırak ya. İlla gel gel beni bayılt diyor. İlla gel beni öldür diyor ya. İlla gel beni öldür diyor ya. Gel beni tokatla diyor. Allah kafana. Ha yemedi. Gel beni vur diyor ya. Manyağa bak. Uhu uçtu adam. Gel beni bayılt diyor ya. Gel beni bayılt diyor ya. İşte arkadaşlar şunu yapalım. Şöyle. Geçelim vinçe. Evet. Şimdi karşıya geçelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada hala abone olmadınız mı? O zaman abone olun, like atın. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de 5 like atarsanız güzel olur. Mutlu olurum. Neyse oyunumuza devam edelim. Ve çıkalım. Adam bu arada uyandı. Aha. Office key. Office key. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Burayı bilmem arkadaşlar. Adam uyandı galiba. Ne? Tek hak. Tek hak mı? Arkadaşlar. Sen ne ara uyandın ya? Sen ne ara uyandın ya?
Neyse arkadaşlar. O zaman bir elde oynayalım arkadaşlar. Hadi bir elde oynayalım arkadaşlar. Hadi bir elde oynayalım. O zaman arkadaşlar bir elde oynuyoruz. Bunu da başaramazsa arkadaşlar ben ne diyeyim. Yine başlıyoruz. Yani hızlı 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 böyle. Böyle speedrun yapıyoruz sanki diyelim. Başlayalım hızlı hızlı. Şunları aldık hızlıca. Adam bir bırak peşimizde ya be adam. Of ya ne güzel ilerliyorduk. Adam geldi bize şey yaptı ya. Hızlı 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 bitirmemiz lazım. Ne güzel ilerliyorduk. Öldük ya. Ve tek hakkımız varmış ya. Eskiden böyle değildi. 3 hakkımız falan vardı arkadaşlar ya. Eskiden tek hak yoktu. 3 hakkımız falan vardı arkadaşlar ya. Yani şöyle fake atalım. Buraya gelsin o. Tamam. Şöyle. Kafe kafe hızlı hızlı hızlı. Speedrun speedrun. Of ya. Yeniden başladık arkadaşlar. Şöyle kapat. Kapıyı kapat. Değil mi acaba burada mı şey? Mesela burada değil. Yani adam bizi görmesin. Burada da yok. Adam bizi görmez. Abi nerede ya? Yok yok gelmiş. Ama her an gelebilir. Hadi hızlı hızlı. Adam gelecek bak. Nerede bu ya? Ya burada mı?
Abi nerede ya? Bu arada Paul'muş. Abi bir türlü çıkmadı ya. Nerede bu ya? Şuna bakmadık. Bak. Abi hayır hayır, çok korktum. Kapat kapıyı, kapat. Korkudan kapatamadım arkadaşlar kapıyı. Kapıyı korkudan kapatamadım. Hadi abi yes burada. Geliyor mu? Bekleyelim. Gelecek gibi hissediyorum ya. Ya gelmedi. Gelmedi adam. Neyse o zaman bu adam burada da olabilir. Adam gelsene. Nerede bu adam ya? Korkuyorum bak çıkmakta, sonra ölüyoruz. Lan nerede dolanıyor bu adam ya?
I'm going to kids today looking for the chump clubby ones.
Adam gelmeyeceğim gelmeyeceğim diyor. Şimdi çıktı karşıma ya.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Lan diyor ben gelmeyeceğim gelmeyeceğim diyor.
<laughs>
Şimdi gelmesi tuttu ya. Gel gel gel. Gel buraya gel gel. Şöyle fake'imi attım. Hoppa. Arkadan da kapıyı kapatırım. Buradan da kapatırım. Lan. Ya nereden? Ha burada. Aldım bunu da. Evet arkadaşlar unutmayın Paul. Lan nerede? Çıkmadı. Bak. İşte ben bunu diyordum arkadaşlar. Tam böyle çıkacakken o adam giriyor. Kapıyı kapatalım. Nerede kapatalım? Gelmesin. Nereye nereye nereye? İşte oğlum bak karıştıracağım vallahi artık. Korkudan şey yapamıyorum arkadaşlar. Ya aynı şey yapıyoruz. Gel gel sen gel gel. Gel gel. O gelese kadar ben o silahı alırım arkadaşlar, silahı. Sonra da onu bayıltırız arkadaşlar. Bas.
Ama alabilirsem. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Sen bize kafa mı tutuyorsun lan? He? Kaçmış. Allah lan kaçtı. Allah kafana. Böyle bayılırsın işte. İşte böyle bayılırsın. Böyle bayılırsın işte. Adam ana. Of, taklaya gel. Hemen hızlıca bitirelim arkadaşlar. Böyle atalım. Böyle düzgünce gameplay yapalım arkadaşlar. Şöyle atalım. Dur. Hızlıca şöyle. Düzgünce gameplay atalım. Seri halinde hızlı hızlı seri. Seri abi seri. Seri abicim seri seri. Böyle atalım. Atladık. Artık buna gerek kalmadı. Hızlı hızlı seri seri halinde dolduralım. Biraz önce orada ölmüştük arkadaşlar. Bu sefer dikkatli olacağız arkadaşlar. Ama adam buraya gelmezse. Lan gelecek şimdi ya, tuttu şimdi gelmesi ya. Bak bak. Bak iyi izle şimdi. Gelmeden. Bazen pusu arkadaşlar da. Bak bak şimdi karşıma çıkacak. İyi izleyin. Bir ilk önce onu öldüreyim de. Bak geldi. Tamamdır. Ya bayılttım arkadaşlar onu. Şöyle atayım arkadaşlar. Orada dursun. Şey yaparken işte alırız arkadaşlar. Galiba arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak gibi arkadaşlar. Böyle değilmiş. Böyle. Böyle değilmiş. Böyle. Evet. Tamamdır. Hızlı hızlı. Bir dakika. Heh. Tamamdır. Hızlıca şunu bitirelim de.
Nerede ceket? Bazı ceketler de başka yerde çıkıyor arkadaşlar. Bankta falan çıkıyor bazen. Bazen şurada çıkıyor arkadaşlar. Bakayım burada mı? Burada değil. Aynı yerde olma ihtimali var mı arkadaşlar? Bence yoktur. Ama aman adam buraya gelmesin de. Hayır. Arkadaşlar takıldım galiba. Çıkamayacağız hiç. Çıkar çıkarız. Korktum ha. Evet. Nerede bu ya? Video bayağı uzun oldu arkadaşlar. Bak. Ha burada. Al artık şunu, al artık. Allah'ım yarabbim ya. Al arkadaşlar. Şöyle alamadım. Aldım şimdi. Hızlıca şuradan kaçalım da. Altından geçelim. Tamamdır. Kimse gözükmedi arkadaşlar. Çıktık buradan. Böyle bir dakika. Heh. Evet. Kimseye gözükmeden kaçtık. Of ya. Biraz önceki videoda bitirecektik arkadaşlar. Allah. Ne diyeyim. Lan şimdi nereye gidiyoruz? Parking ya. Şimdi parkinge gidiyoruz arkadaşlar. Nerede korkuyorum? Gerilim, çok gerilim müzik çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur, dur, dur. <laughs> Ya. Sen ne zaman gel? Sen ne zaman geldin ya? Bak çıldıracağım bak. Bak. Yok arkadaşlar olmuyor. İki kere oynadık da yok arkadaş olmuyor. Yok arkadaş olmuyor. Çıldıracağım. Ya abi bak. Sen ne ara geldin? Spawnlanıyor sanki dibimde ya. Nereden geldi de belli değil ya. Sanki spawnlanıyor ya.
Allah'ım yarabbim ya. Nereden geldi de belli değil ya. Açıyorum, arkama dönüyor, o anda geliyor ya. Neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Birazcık sinirlendim arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Devama gelmesi istiyorsanız arkadaşlar sizden 5 like istiyorum. 5 like üstü gelirse bir daha videosu çekerim. Bu sefer bitiririz arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursa çok çok sevinirim. O zaman güle güle, bay bay.